Hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Yeni bir koyu maçıyla karşınızdayız. Rakibimiz Wehrmacht. Bizde de Amerika ordusu var. Komutanları Storm Doktrin, Mechanized Assault Doktrin ve Elite Troops Doctrine arkadaşlar. Bizdekine de bakalım. Tactical Sport, Airborne ve Rifle Company mevcut. Tekrar bir göz atalım. Evet. Güzel bir maç olur inşallah. Amerika oynamayı özlemiştim. Bu aralar tabi çok oynamıyorum Amerika'yı da Kovic'i Ama göreceğiz nasıl olacak. Tüfek kompanı mı gitsek ne yapsak? Tüfek adam gidelim. to lay mines, sandbags, and build fighting positions. White Star parachute flares are being issued to improve reconnaissance. we got orders. Alright. Lay wire from here to there. Alright. Lay wire from here to there. geç kalacaksınız. Yapmayın. Right, okay, right. Dinleyin. <laughs> <hekertiler. gülüyor> tamam, NG42 binada. Peki. Öyle olsun. 3 tüfek adam daha. Rifle squad Bundan sonra kaptan basarız. Oyun atıyoruz. One of our capture points. Under fire, get on that fucking point. Move, don't that point. Too heavy. Pull back. Pull back. Moving out, let's go. A capture point is being overrun. Jagged border. Steady up. Well, that's okay. Move it along. Come on, fellas. Let's go. Captain just took the. A capture point is under attack. Oh, a grenade. Boy, get on that point! Boy, get over, over here! There.

Sır basalım arkadaşlar Lan Ne türlü sen Yaparsın, yaptın. Güzel. Bir ambulans getirelim ya. Capture points! Hurry in and back! Goddammit fine cover! frag grenades are on their way Get up to the line. A capture point is under attack! silah vermek yerine el bombası vereyim dedim The capture point is being overrun. Orp, it's too hairy! Pull back! CDK FZ. görsünüz hadi. Yazıklar olsun. Bir tane düşse kafasına. Düşmedi. Ben yani power konusunda biraz sıkıntılar yaşıyoruz. Ama rakibi puan konusunda biraz indirmeye başarmışız. Capture points. yapabilirim. Major getirebilirim. Bayır atayım. Fırsatım varken değerlendirmeliyim. daha yeni basmışlar pek. Vur bakayım oraya bir saniye lütfen. Üzerinden vur. Bir kişi de bir kişidir. Major. Çıkmak üzere. Motoru lütfen boz. İşte bu just released Alamayız bölgeyi zaten geliyorlar. Güzel. Ha bomba atmışız ama inatmışız. de 30 mühimmat. En azından garanti basıyor. is overrunning one of our capture points. All right, you <laughs> Hı, hmm, daha tanka çok var. 463 got 357 rakip de rakipte var. Alan topu rakipten alan Bir tane güzel vursam. En azından bölgeyi almaya gelemeyecek mühendis. M4 şu an beklemek istiyorum ama aslında M4 A3'e 8'i bekleyebiliriz. İnşallah şu mayını gelmeden onlar gelmeden evvel döşerim. Bakalım olacak mı? Oldu. Güzel. is being overrun 3 e 8 basalım. Güzel olsun. Vay arkadaş. Ne kadar... Her geri geri veriyor, geri veriyor ya. Allah'a şükür. Aynı basmasın. Aslında bassa iki kişiymiş bir iyi olurdu da. Basmadı efendim. Çünkü biz doğru yere döşemedik. ya da onu ona göre döşemedik. Neyse. Hocam ne yapıyor? Ayaktır sorması ne yapıyor? Andamos. A capture point is under attack. Hadi kaptan, dayan gülüm, dayan fıstığım. Hadi, belki öldürürüz. Def haşşş. Boş olmadı bu. neyi kaybettik bilmiyorum ama kötü kaybettik onu biliyorum. Üstümüze geri çekilen birliği kaybettik. Başka ne olacak? Gel şu an. Tellerman yoktur inşallah. assigned to field ops Rakip de iyi vuruyor ha iyi gömüyor bizi. az değil rakip

Evet. Beyler bayanlar evet. Yanılmıyorsam. Yanılmıyorsam 23. dakikada Sweden rakibimiz vermat teslim oldu. Puan gidişatına hemen bakacağız. Da dur bakayım. I am tired of from garden of infantry. Bu piyadelerden bıktım anasını satayım diyor arkadaş. Estağfurullah. Kaç puan kalmış bakalım. Bizim 445 puanımız varmış. Onun 208 puanı varmış. Haritanın da durumu son anlarda böyleymiş. Lefaş'ı bir kere e, yani rettebatsız bıraktık. Ama sonra geri aldı. Tamamen yok etmek üzere, üzereydim de. Ee, Pak vardı. Panzer Grenadier, Nalma Grenadier vardı. Oradan kaçmasam bu tankta yok olacaktı bence. Evet maç aşağı yukarı bu şekilde oldu arkadaşlar. İnşallah hoşunuza giden faydalı bir video olmuştur size diyorum. Ben Power'da yine bayağı bir birikti. Aranızdan bazıları ya kullan artık şunu demişsinizdir eminim. Özellikle de piyadelerim öldüğü zaman habersizdim. Çünkü üste çekilenler ölüyor. Defaş sürekli vurduğu için üste çekilenler ölüyor. Ben de diyorum nerede öldü, ne öldü. İnşallah faydalı olmuştur dediğim gibi. Yeni kompanya Firoz 2 ve 3 videolarında görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun değerli arkadaşlar.